Merhaba değerli kardeşler. Öncelikle esenlik olsun. Hepinizi Rab bereketlesin, doldursun kutsal ruhuyla. Amin. Ee, bugünkü konumuz e, tanıklık olacak. Tanıklığımı paylaşacağım sizinle. E, tanıklığım e, umarım e, herkese dokunur, izleyen herkese dokunur ve yüreklendirir umarım. E, kısaca e, anlatmaya çalışacağım, özetlemeye çalışacağım. Çünkü e, yani olduğu gibi anlatırsam çok uzun zaman alacak. E, şimdi e, videoya geçeyim. E, ben e, çok zor bir hayatım vardı. E, ben e, bu arada ben Mecit, e, kusura bakmayın. E, ben Mecit, e, artık e, Sinan kardeşimle e, ortak videolar yapıyoruz bu kanalda. E, yani artık ortak çalışma, ortak kanal e, gibi. E, umarım videoları beğenirsiniz, hoşunuza gider, size bereket verir umarım. Şimdi e, anlatmaya devam edeyim. E, çok zor bir hayatım var. E, yani önce çocukken e, yani on altı on yedi yaşına kadar çok zor bir hayatım vardı. Ee, onun için ben Müslüman bir aileden doğdum. Müslüman bir çocuk olarak yetiştirildim. Ee, ama yani o kadar sıkıntı var ki, o kadar sorun var ki üst üste ee, ve e, bu yani değişmesi çok zor çünkü e, çıkar yol yok yani hani bunun e, sonu görünmüyor. Yolun sonu görülmüyor. Yani onun için e, çok umutsuz e, bir hayatım vardı. Onun için e, çok dua ediyordum, çok e, yakarıyordum, e, çok içtenlikle dua ediyordum ama hiçbir dua kabul olmuyordu e, maalesef. E, bu e, hiçbir duanın kabul olma, olmaması, yanıtın olmaması e, çok zoruma gidiyordu gerçekten. Çünkü e, iman ettiğim varlık beni hissetmiyorsa, bana yardım etmiyorsa ben neden inanıyorum? Neden iman ediyorum? Artık sorgulamaya başladım. E, artık farklı bir şekilde dua etmeye başladım. E, şöyle dua etmeye başladım. Artık diyordum ki Rab, sen her kimsen, sen bana kendini göster. Peygamberlerin değil, e, inançlar değil, farklı farklı inançlar değil, e, kitaplar değil. <clears throat> Bana sen direkt kendini göster dedim. E, bundan bir iki üç gün geçti. İsa Mesih'i rüyamda gördüm. Şimdi bir insan rüyasında gördüğü kişi içten, hani içinden onun kim olduğunu bilir. Ben içimden biliyorum ki bu İsa Mesih. E, o zaman tabii peygamber olarak biliyorum.
E, ama o bana döndü ve bana dedi ki ben Tanrıyım dedi. Bu dünyayı yaratan Tanrıyım. Sizin için öldüm. Sizin için çarmıha gerildim ve gömüldüm ve sizin için dirildim dedi. Ee, ama ne var ki siz bana iman etmiyorsunuz dedi. Ve size bir rehber bıraktım. Kutsal kitaptan bahsediyor. Size bir rehber bıraktım ama ne var ki siz onu takip etmiyorsunuz. Beni takip etmiyorsunuz. Siz insanların yazdığı bir kitaba inanıyorsunuz dedi. Ben çok çok geçirdim gerçekten. E, çünkü e, birçok insanın yaşadığı sorun da bu zaten. E, insanlar <clears throat> inandığı şeyin, iman ettiği şeyin, yıllardır mesela bir şeye inanıyorum ve bunun doğru olmadığını öğreniyorum. Bunu kabullenmek çok zor. Ama e, eğer e, bunu söyleyen doğruysa e, kabullenmek zorundayım. O yüzden ben kabullendim ve e, Hristiyanlığı araştırmaya başladım. E, İsa Mesih'i araştırmaya başladım. Kutsal kitap siparişi verdim. Okudum e, ama okuduğumda yani e, bana pek e, şey geliyordu, masal gibi, normal sıradan bir kitap gibi geliyordu. Yani hiçbir şey, bir anlam veremiyordum kelimelere. Çünkü çok kutsal kelimelerdi gerçekten. E, şu an bunu anlıyorum. E, ama o zaman işte böyle olduğunda ben artık yine dua ediyorum. Çünkü e, yol kapalı önüm. Çünkü anlayamıyorum. Tekrar dua etmeye başladım. Dedim e, sen bana kendini tanıt. Şimdi benim e, tanıdığım Tanrı çok asi bir Tanrı eskiden. E, çok e, asi bir Tanrı, çok e, yargılayıcı bir Tanrı. Onun için sen bana kendini tanıt ki ben sana iman edeyim. E, bundan bir hafta geçti sanırım. E, rüya gördüm yine aynı şekilde İsa Mesih'i. E, bana dedi ki e, yarın seni bir kişi arayacak. Ona sor nasıl iman edeceğim, nasıl tevbe edebilirim diye. E, sabah kalktığımda e, gerçekten mucizevi bir şekilde e, kilisenin pastörü aradı. Yaşadığım şehirdeki kilisenin pastörü. E, bana e, ben ona sordum. E, dedim ki ben nasıl iman edebilirim, nasıl tevbe edebilirim diye. O bana e, şöyle dedi. Siz kiliseye gelin, ziyaret edin bizi. Biz orada konuşalım, tanışalım. E, anlatırım, öğretirim size. Tamam dedim. Bana WhatsApp'tan bir mesaj yazdı. Ee, umarım geldiğinizde Rabbin bereketini, sevgisini hissedersiniz diye.
E, bana biraz e, açıkçası o zamanlar saçma geldi. Çünkü tanıdığım Tanrı, tanıdığım e, Allah öyle bir şey değil. Sevgi Tanrısı değil. E, gazap veren Tanrı'ydı benim için. Onun için biraz saçma geldi ama oraya gittiğimde gerçekten sevgi dolu, e, sevinç dolu, bereket dolu bir yer. Öyle ki içime yansıttı o sevgiyi. O sevgiyi gördüm, hissettim hamdolsun. Ve orada öğrendim, iman ettim. E, içten, ruhsal olarak iman ettim. E, ve <clears throat> ben iman etmeden önce kötü bir hastalığım vardı. Bundan bahsetmek istemiyorum pek. E, sadece kötü bir hastalık. E, iman ettikten sonra yani bir anda kaybolduğunu gördüm. Yani öyle kayboldu ki hani böyle bir hastalığım vardı diye hatırlamıyorum bile. Hani unutmuşum bile. Böyle böyle bir hastalığım vardı işte. E, ama kayboldu hamdolsun. Yani İsa Mesih gerçekten hayatımda çok mucize, mucizeler yaptı. Çok e, bana çok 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 yardım etti. Bütün insanlara yaptığı gibi. E, yani yeter ki kurtardı zaten. Ölümden kurtardı. Sonsuz yaşam verdi hamdolsun. Umarım bu video e, size dokunur. E, izleyen herkese dokunur. E, umarım e, herkes iman edecek Rab İsa Mesih'e. Çünkü e, kutsal kitapta söylüyor. O gün herkes Rabbin önünde diz çökecek. Amin. E, videomuz bu kadar. Benim tanıklığım e, kısaca anlattım. Açıkçası e, onun için çünkü çok e, uzun zaman alırdı e, tamamıyla anlatsam. E, yani hamdolsun. E, siz de e, bu videoyu izledikten sonra e, biraz sorgulayın. Sorgulamak günah değil. Sorgulamak suç değil. Sorgulayın ki inandığınız şeyin ne olduğunu öğrenin. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. E, ve e, şunu da söylemek istiyorum ki e, Sinan kardeşimle ortak videolar yapıyoruz. Bizi destekleyin. E, çünkü e, daha bereketli.